Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün arkamda yine S yerine S R dört ve yanında C dört yüz G T var. B M W İstinye'deyiz. Test aracını e, test etmeye geldim. Bir inceleme yapacağız. Şöyle bir sürüş videosu çekeceğiz. S R dört ile kıyaslayacağız. Bakalım neler aynı neler farklı. Bunlardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, yan yana koyduk makinaları. İkisi de muazzam güzellikte. Şöyle tek tek detaylarına inecek şekilde bir inceleme yapalım. Önce S R dördü hızlıca size bahsedeceğim. Zaten diğer videolardan biliyorsunuz ama şöyle bir göstereyim hızlıca. Siz de zaten videoda göreceksiniz C dört yüz G T'yi gösterirken farklarını siz de fark edeceksiniz. Aynı olduğu yerler de var. Onlardan da bahsedeceğim. Şimdi C dört yüz G T'nin arkadaşlar kafa tasarımı S R dörtten farklı. Şöyle görüyorsunuz. S R dördün kafası <laughs> bana göre daha güzel ama C dört yüz G T de çok güzel. Şurada ledleri var. Şu ledler e, B M W'nin üç yüz yirmisi gibi böyle yuvarlak yuvarlak, çok tatlı olmuş. Çok beğendim. Hatta şöyle bir basalım. Ledleri size şöyle bir göstereyim. Ben çok beğendim. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ön taraftan başlayalım. Kafa tasarımı, grenajları dedi, dediğimiz gibi farklı. Şu pandizotlar falan farklı. Ee, şu keskinlik aynı keskinlik gibi S R dört ile. Şöyle geliyor. O da o şekilde. Çamurluğa gelelim. Çamurluk aynı arkadaşlar. Arka tarafı falan, bağlantıları vesaire aynı. Sadece onun e, rengiyle bunun işte şu plastiklerini ayırmışlar. Disklere gelelim. Diskler e, benzer fakat C dört yüz G T'de titreme, yalpalama var mı onu yolda bakacağız. Kaliperler aynı bakın. J-Juan kaliperler var. S R dörtte de aynı J-Juan. Geldik bu tarafa. Şimdi şu ayak koyma yerlerini göstereyim size. Ayak koyma yerleri birebir aynı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ya burada C dört yüz yazıyor. Burada G T yazıyor. Ee, aynı şekilde metal var bende. Metal ayak paspasları var. Onlardan da buna koyabiliyor musunuz? Aksesuar olarak alabiliyor musunuz? Şöyle dashboard kısmına gelelim. Kapaklarımız farklı. Bunların içerisinde e, yine gözler var. Şöyle basıyorsunuz, açılıyor. Burası derin. Bir tane sıfır beşlik su alır. Burayı açtım. Burası birazcık daha dar. Şöyle içerisini göstereyim.
Ruhsat koyma yeri, telefon koyma yeri var. Şuraya telefonunuzu sıkıştırıyorsunuz. Ondan sonra e, gayet güzel. Malzemesi S R dörtten aynı gibi, yani hissiyat olarak e, plastiği aynı gibi arkadaşlar. Şöyle kütükleri göstereyim size. Kütükler de S R dörtten aynı. Fakat tabii B M W olduğu için burada B M W'nin silindiri var. Arkadaşlar şimdi bir de bu ekrandan birazcık bahsedelim. Aynı B M W mantığı arkadaşlar. Aynı benim S bin R'la aracıma girdik. Bu şuradan kontrol ediyoruz ve şu butondan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Aracım kısmına girdik. İşte burada değerleri var. Şöyle yine diğer değerleri var. Tüketim vesaire. Ya, tüketimden pek bahsetmemiştik. Bakın burada e, üç nokta altı litre ortalama tüketim gösteriyor. Zaten üç buçuk dört arası e, yakıyor S R dörtte. Onunla kıyaslayacak olursak. Bunun da teknik verileri B M W'nin paylaştığı üç nokta dört ile üç nokta sekiz litre arasında yüz kilometrede. E, yakıt tüketimi olarak bence makul. Gayet iyi. Bu mesafe vesaire. Buradan çıkalım, geriye gelelim. Navigasyon kısmı işte ekrana yansıtıyor, yansıtabiliyoruz demiştik. Medya kısmı burada e, Bluetooth'la bağlandıktan sonra mesela interkomunuzdan veya telefonunuzdan açtığınız e, bir müziği burada medya kısmında görebiliyorsunuz. Telefon kısmı gene keza o şekilde, birisi aradığı zaman size ekranda gözüküyor. Ayarlara girelim. Ayarlarda burada asist kısmı, işte D T C bizdeki e, ismi T C S, bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Araç ayarlarına bakalım. Araç ayarlarında işte aydınlatma, ekran aydınlığını e, şey yapabiliyorsunuz veya gündüz farı otomatiği dediği işte kendisi bu farı açıp kapatabiliyor. Konfor sinyali var. Konfor sinyaline bastığınız zaman sinyali unutursanız eğer kendisi kapatıyor. E, bunu da söylemiş olalım. Şöyle geriye gelelim. Sistem ayarları. Sistem ayarlarına girdiğimiz zaman tarih, saat, işte e, birimler, hız, K M H mi, M P H mi, onu işte tüketimi, sıcaklığını burada birimlerini değiştirebiliyorsunuz. Sizi çok sıkmadan hızlıca anlatmaya çalışıyorum. E, bağlantılar işte burada kaskınızı vesaire onları bağlayabiliyorsunuz. Sürücü kaskı, yolcu kaskı, mobil cihaz vesaire bu bağlantı seçenekleri. Göstergeye geldiğimiz zaman demin demiş olduğum gibi aydınlık ayarı var. E, durum satırı içeriği burada e, neler göstersin ekranda onu seçiyorsunuz. Speed limit infosu ise şu şekilde arkadaşlar. Mesela yol seksen e, hıza göre e, ise eğer siz sekseni geçerseniz size uyarı veriyor motosiklet. Bunları söylemiş olalım. Bilgiler kısmına geldik. Burada da lisanslar, yazılım durumu vesaire, bizim okumadığımız <laughs> şeyler. Evet. Ekranda bu şekildeydi arkadaşlar.
Şöyle ekranın boyutunu da size göstereyim. Çok güzel. S R dördün ekranında şu şekilde arkadaşlar. Birazcık daha böyle kare şeklinde, e, dikdörtgen şeklinde. Bu birazcık daha baya baya böyle K bin altı yüz G T şeklinde. <laughs> Evet. Şimdi koltuk kısmına gelelim. Koltuk kısmı şöyle görüyorsunuz. Aynı, sadece S R dörtte e, orta kısmında bir G T yazmıyor. Bunda yazıyor. Şurasında kadife gibi yapmışlar. Çok güzel. Çok beğendim. E, derisi de çok güzel. Arka, arka kısmına bakıyoruz arkadaşlar. Arka şu artçı e, tutamaçları aynı, fakat benimkisinde e, çanta demiri olduğu için daha farklı şu anda, ama normalde stok olan versiyonuyla aynı. Geldik egzoz kısmına. Kapak biraz daha bizimkisinden farklı. Egzozu da büyütmüşler. Bu Euro beş buçuk normlarına göre hareket ettikleri için egzoz bizimkinden biraz daha büyük. Burada bizde şu kısımda Voge yazıyor. Diğer tarafa geçelim ve size amortisörlerden bahsedeyim. Şimdi amortisörler ve varyatör kısmına geldik. Amortisörler bizimkiyle aynı, bakın yumuşak. Şu pat pat sesini biliyorsunuz. E, araya şuraya sünger koymuştum ve dışına da çorap koymuştum. Bu sayede şu pat pat sesini kesmiştim kasislerden geçerken, o şekilde çarpıyordu. Ayrıca beş bin ile beş bin üç yüz devir arasında titreşim yapıyordu. Bunu da yapıyor mu şimdi bakacağız. Yolda göreceğiz. Şu varyatör kısmını göstereyim arkadaşlar. Varyatörümüz aynı. Birebir aynı. Sadece burada B M W logosu var. Şu kapağı çok beğendim. Benim motora takabilirim alıp da. E, lastiklerimiz gene Pirelli. S R dörtten aynı. Angel G T'lerle geliyor arkadaşlar. Ebatları da aynı. Şurada bir C dört yüz logomuz var. Arka stop tabii farklı. Bizimkisinden biraz daha farklı. Bu da çok güzel. Şurada B M W logomuz var. Şimdi motorun üzerine binelim. Bir de yolda muhabbet edelim. Evet. C dört yüz G T'nin üzerine oturdum. Arkadaşlar şimdi rölantide bir size sesini dinletmek istiyorum. Bunda bas çek yapmıyoruz. Basılı tutuyoruz. Marş dişlisi değişik. Rölantideki sesi de benzer. Bizimkisi gibi S R dört gibi arkadaşlar sesli çalışan bir varyatörü var. Ağırlık dengesi aynı. Şöyle şunu biraz indireyim. Bunda e, manuel ayarlanabilir cam var. Şu anda şehir içi modunda gayet güzel. Ben bir seksen dört boyundayım.
Ee, gayet rahat bir oturuş pozisyonuna sahibim. S R dört ile oturuş pozisyonu olarak çok benziyor. Yani birebir aynı diyebilirim. Çünkü, e, sele ve ayak koyma yerleri aynı olduğu için birebir aynı diyebilirim. Şimdi arkadaşlar, e, İstinye B M W'den çıktım. Kalkarkenki titreşim S R dörtteki titreşim bunda da var arkadaşlar. Hatta şu an Toto'da birazcık hissediyorum. Yani, e, şöyle biraz yüksek devire çıkalım. O titreşim hala bir tık daha devam ediyor. Aynalarımız farklı arkadaşlar. S R dörde göre biraz daha farklı. L G'miz tabii ki daha farklı. Şurada kütüğümüzde, e, tekerleğimiz var. B M W'nin, e, tekerleği biliyorsunuz. S R dörtte tabii ki o yok. Ondan sonra şimdi, e, şöyle birazcık gaz açabileceğim, motoru test edebileceğim yere gitmeye çalışıyorum. Ama aerodinami olarak birebir aynı diyebilirim arkadaşlar. Ağırlık merkezi vesaire. Sadece bu bir tık daha böyle, e, hafif gibi geldi bana. Yani ağırlık olarak sanki S R dörtten bir tık daha hafif gibi geldi. E, teknik verilerine biraz bakmak lazım. S R dördün iki yüz on kilo verisi var. Islak ağırlığı. Bunun da teknik verilerine bakarız. Normalde motor gücü olarak aynı. Motor blok olarak aynı. Aynı zaten Loncin markasında, e, üretiliyor iki motorda. Onları söyleyebilirim. Ben, e, S R dördü almadan evvel, e, çok araştırdım arkadaşlar. B M W C dört yüz G T ile S R dördü Çinliler iki motor yan yana koyuyorlar ve, e, çırılçıplak soyuyorlar şaseye kadar. Bütün parçalarını alıyorlar. Tek tek tartıyorlar arkadaşlar. Hassas terazide. E, onun videosunu da bu videoya bulabilirsem eklerim. Tek tek tartıyorlar. Tarttıktan sonra arkadaşlar bütün parçaların, e, ağırlıkları birebir aynı çıkıyor. Yani burada parçalar Loncin markasında üretildiği için birebir aynı. İmitasyon olsa gramajları farklı olurdu. İmitasyon değil. Ben böyle düşünüyorum. E, siz de ne düşünüyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü, e, videolarda parçaları tek tek kıyaslıyorlar arkadaşlar ve, e, birebir aynı çıkıyor. Şimdi şu titreşim olayı, elcikte titreşim var. Bakın şu an mesela altmışta gidiyorum. S R dörtte bu hızlarda pek titreşim olmuyor. Biraz daha az oluyor. Yani test aracı diye mi bu, bu şekilde bilmiyorum. Ee, birazcık öyle bir şeylik var. Şöyle bir gaza oturduğum zaman tork ivmelenme aynı. Zaten ikisi de aynı demiştim. otuz beş beygir. Ee, ikisi de üç yüz ellilik.
İkisi de su soğutmalı. Ondan sonra şöyle bir şeylerine bakıyorum. Aerodinamiğine gayet güzel. Şöyle bir yapıştırdığımız zaman güzel. S R dört gibi soluksuz gidiyor. Maşallah güzel. Şimdi ee, Onur abinin videosunda, Nekipedia Onur Çakın'ın videosunda yüz otuz altıda motor kesiyordu. Onu test etmek istiyorum. Böyle bir fırsat bulursam ee, şöyle bir yüz otuz altıya kadar yüz otuz yedi artık ne görecekse yani onu görmek istiyorum. Normalde S R dört, S R dört biliyorsunuz düz yolda yüz elli rahat görüyor tabii ki rüzgarına ve kilosuna göre. Ee, bayır aşağıda ben S R dört ile yüz altmış dokuz görmüştüm Dilovası bayırından aşağı giderken. Ee, onun videosunu çekememiştim ama fırsat bulursak onu da çekeriz. Top speed videosu olarak kanala koyarız, yükleriz. E, merak edenler olursa diye görmüş olurlar. Düzdeki halini de, e, bayır aşağıdaki halini de görmüş olursunuz hız olarak. E, ilk izlenimim çok güzel. Ekranı çok beğendim arkadaşlar. Ekran bizimkinden farklı. E, yatay böyle K bin altı yüz G T'nin ekranı gibi devasa bir ekran var. Ayrıca bu ekranda navigasyon yansıtabiliyorsunuz. E, S R dörtlerin yurt dışı versiyonunda var diye biliyorum ama bizde yok, Türkiye'de yok. Keşke bizde de olsa. O, e, bir eksik özellik. Ha, telefon tutucu demirim var benim önde biliyorsunuz. Onun üzerine telefon tutucum var. Titreşim modüllü Microtek'in. Ona telefonumu bağlıyorum. Navigasyonumu açıyorum. E, aynı zamanda kabloyla da şarj kısmına bağlıyorum ve şarjımı da yapıyorum. Navigasyon işimi öyle çözüyorum. Fakat kendi içinde olması mükemmel bir şey. Yani onu çok beğendim. Ama S R dört gibi çok rahat. Yani aynı şekilde şöyle ayaklarınızı uzatıyorsunuz. Pırıl pırıl. Ön tarafa kadar uzanıyor. İsterseniz ayaklarınızı böyle dışarı da çıkarabilirsiniz. İsterseniz şöyle içeriye de koyabilirsiniz. Tam dibe şu şekilde de oturtturabilirsiniz. Yani rahatlık konusunda S R dört ile B M W C dört yüz G T Maxi scooterlar içerisinde en rahat arkadaşlar. Yani üst seviye o Honda A D V'nin yedi yüz ellisi şusu busu, onları kıyaslamıyorum. Kıyasladığım şey dört yüz C C'ye kadar veya buna A K beş yüz elliyi de dahil edebilirsiniz. Onlarda arkadaşlar böyle bir rahatlık yok. X-Max olsun, Forza olsun, Kymco olsun, S M olsun hepsini kullandım. Şu konfor olarak, e, C dört yüz G T ve S R dört ayrı bir seviye. Onlar çok daha konforlu. E, kendi motorum diye demiyorum. Size objektif olarak yorumumu söylüyorum. Çünkü benim boyum bir seksen dört, bacaklarım uzun, e, ve dizlerimde menisküs olduğu için çok katladığım zaman ağrı yapıyor. Ben bu konforla, e, bu motorların üzerindeki bu ergonomiyle, konforla uzun yollara çıkıyorum ve çok rahat ediyorum. E, o konuda hani benim gibi işte uzun boylu olan arkadaşlarımız motorları düşünüyorlarsa onlar içerisinde içinde bir fikir olmuş olur. Şimdi şöyle bir kenardan zıplayabilirsem Çok güzel. Soluksuz soluksuz gidiyor. Fren çok güzel. Önde yalpalama yok. S R dördün disklerin bazılarında sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Benim motorumda da var. Özellikle yüksek hızlarda bunu hissediyorsunuz ve ani frenlerde hissediyorsunuz. Bunda öyle bir şey yok. Yani ön tarafta hiçbir yalpalama falan yok. Ee, ani fren testi de yaparız. Şimdi şu camı bir kaldıralım. Şöyle tık. Camı kaldırdığımız zaman tam benim böyle göz hizamın ucuna geliyor. Yolu görebiliyorum. Camla yol arasında bir seviyede kalıyorum. İleri baktığım zaman e, rüzgar performansı olarak çok güzel diyebilirim. Şöyle oturalım gaza. Bir gidelim şurada. Şöyle bir oturdum arkadaşlar. Yani e, yüz otuz beş, yüz otuz altı burada kaldı. Yani burada bir sınırlama var. Burada bir sınırlama var. Bu sınırlama iyi olmamış. E, ayrıca hani B M W C dört yüz G T ben tasarlayacak olsam buna kesinlikle kesinlikle bir e, cruise kontrol koyardım. Çünkü B M W'nin diğer motorlarında var arkadaşlar, biliyorsunuz. E, onda da olmasını isterdim. E, başka buna ek olarak titreşim bizimkisinden L G'de, L G için bahsediyorum. Biraz totalı var, çok az. E, bizimkisinden biraz daha fazla. Bu e, arka taraftaki amortisörlerin sünger muhabbetinden ve süng-, e, amortisör çorabından size bahsetmiştim. Ondan kaynaklanıyor da olabilir. E, o amortisöre bir ince bir müdahale biz S R dörde yapmıştık. Bunun çözümünü bulduk. Buna da yapılırsa e, çözüm bulunabilir. Ama şu anda L G'de ufak da olsa bir titreşim var. S R dörde kıyaslayacak olursak. Biliyorsunuz benim e, S R dördüm şu anda yirmi bin kilometreye geldi. Fakat bir önceki videoda paylaşmıştım. Varyatörünü sıfırladım arkadaşlar. E, varyatörünü sıfırladığım için şu anda tam stok. Her şeyi orijinal ön varyatör, orijinal kayış ve arka orijinal e, debriyaj kısmı yaylarına dahil orijinal şu anda. E, üstüne Malossi yaylar koymadım. Orijinal stok haliyle bir kullanmak istiyorum birazcık. Şu anda kıyaslama yaparken bu orijinaline uygun olarak kıyaslama yapılmış oluyor. Onu da size söylemek istedim. Siz olsanız B M W C dört yüz G T altı yüz elli bin lira verir misiniz? Yoksa muadili olan aynı fabrikadan çıkan S R dördü mü alırsınız? Ee, size diğer videolarda bahsetmiştim zaten B M W logoları içerisinde duruyordu diye. Ee, bunlara dayanarak konuşuyorum arkadaşlar. Yani afaki konuşmuyorum bu söylediğim şeylerde, kıyaslamalarda. E, siz olsanız hangisini seçerdiniz? Yani bu fiyatlara hangisini alırdınız? Tabii ki B M W'nin e, premium bir kullanıcı kitlesi var ki ben de bir B M W sahibiyim, B M W fanıyım. S bin R R kullanıyorum biliyorsunuz.
Ee, B M W'yi çok seviyorum. Motorlar da gayet kaliteli. Fakat aynı fabrikadan çıkınca S R dört benim aklımı çelmişti ve bu tezimde de hala devam ediyorum. Yani S R dördü çok seviyorum e, kullanım olarak. Ön, ön varyatörünün, e, arka varyatörünün bazı böyle, e, işlemlere ihtiyaç duyması S R dördü kötü yapmıyor arkadaşlar. E, S R dört ile alakalı zaten yirmi bin kilometre kullanıcı deneyimi adlı video paylaşacağım. Detaylı detaylı S R dördü size açıklayacağım, anlatacağım. Burada çok daha fazla S R dörtten bahsetmek istemiyorum. Birazcık daha B M W C dört yüz G T'den bahsedelim. Yani motor, motor yağ gibi akıyor. Mesela yüz on, yüz yirmi, şöyle bir yüz on beşlere gelelim. Bu, bu, bu hızlarda elde titreşim yok. Elcikte bir şey yok. Gayet güzel. Ama düşük hızlarda o seksenler doksanlar civarı, orada varyatörün konumu, bagaların konumu, e, o titreşimde etkili oluyor olabilir. Aynı zamanda yaylar bahsetmiştim, o da etkili oluyor olabilir. Hava çok sıcak, o yüzden birazcık Apache mod takılıyorum şu anda. E, eldiven yok, bir şey yok. <laughs> Sadece kask var kafada. <laughs> Ne ne? Ay. Şöyle bir yola çıkayım istedim. Buradan bir bu dönüş yapmam lazım. Fakat nereden döneceğim onu da <laughs> bilmiyorum. Şu sıfırdan kaldırdım size. Yapıştırdım. Şu an dip gazım. yüze kadar çok güzel geliyor kesmeden ama yüz otuz altıdan sonra kesiyor. O ah be ah, niye öyle bir şey yaptın ya? Bakın frenler çok güzel. Frenler çok güzel. Şuradan mumumuzu atalım. Yalpalama falan yok. Ben de yarın Allah nasip ederse S R dördün ön disklerini garantiden değiştireceğim. Ee, sipariş vermiştik. E, talepte bulunmuştuk. Gelmiş. Onun disk videosunu da ayrı yaparım arkadaşlar. Düşük hızlardaki bu titreşim varyatörün o çalışma prensibinden de kaynaklanıyor arkadaşlar. Diğer scooterlarda da böyle ufak titreşimler olabiliyor. Ee, X-Max'te, Forza'da da var bunlar. Sadece, e, S R dörtte veya C dört yüz G T'de yok. Onu da söylemiş olayım. Fakat mesela X-Max'in varyatörü sorunsuz arkadaşlar. Alıyorsunuz. E, problemsiz biniyorsunuz yani. S bin R R sürücüsü scooter kullanırsa adlı video. <laughs> Biraz, biraz apaçilikler oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. E, bu işin de tadı burada ya. Şimdi arkadaşlar burada videomuzun kapanışını yapalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, sizin aklınızdaki sorular varsa onları yorumlar kısmına yazarsanız ben cevaplamaya çalışıyorum zaten. Siz olsanız hangisini seçersiniz? S R dört mü? B M W C dört yüz G T mi? Ee, bunu yazarsanız çok memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.